Pakize anne ağlamayacağım dedi. Ben nasıl dayanacağım bilmiyorum. Hepinizin hatıraları önünde, şehitlerimizin manevi şahsiyetleri önünde, gazilerimizin vermiş olduğu büyük mücadelenin önünde, şehitlerin acısını yüreğinde hisseden eşlerin, kardeşlerin, anaların emeklerinin ve acılarının önünde tazimle eğiliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum efendim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dün yaşanan gelişmeler takdir edersiniz ki bugünümüzü zehir etti. Kurgulamak istedikleri süreç geçmişten farklıydı. Geçen yaşama geçirdikleri şey bir çözüm süreciydi. Bu sefer yaşama geçirmek istedikleri şey de Terörsüz Türkiye projesiydi. Terörsüz Türkiye'yi inşa edebilmek için terörist başından bir barış güvercini çıkarmayı hedeflemek suretiyle onun çerçevesini belirlediği yol haritasını devreye sokarak Türkiye'yi terör belasından arındırmak istediklerini söylediler. Bu sürecin bir çözüm değil, bir çözülme süreci olduğunu ifade ettik her fırsatta. Binlerce şehidimiz ve binlerce gazimiz var ve onların hatıraları hiçe sayılarak bugün Türkiye'de atılmış bazı adımlar var. Dün nasıl anılar ağlamasın diyorlarsa bugün de terörsüz Türkiye demek suretiyle bizi kandırmaya çalışıyorlar. Teröre evladını vermiş, teröre kolunu, bacağını, gözünü vermiş insanlardan daha fazla terörsüz Türkiye'yi kim isteyebilir?
Hayatını feda etmiş, hayatını feda etmiş. Terörsüz Türkiye'yi sizlerden başka kimse daha fazla isteyemez. Dolayısıyla asıl mesele terörsüz Türkiye'yi inşa etmek değil, emperyalizme kulluk ve köleliğe devam etmektir. İYİ Parti'nin ve şahsen Müsavat Dervişoğlu olarak benim görevim nefes aldığım müddetçe sizlerin talep ve beklentilerine uygun bir biçimde hem şahsi hem siyasi yolculuğumu sürdürmeye muvaffak olabilmektir. Abdullah Öcalan denen caniye hürriyet verilmemesini temin etmek için mücadele etmektir. Bu bir vatan görevidir. Bunun karşılığında dualarınızdan başka hiçbir şey istemiyorum. Her yerde söylüyorum. Her fırsatta dile getiriyorum. Ben bu ülkenin gerçeklerini anlatmaya devam edeceğim. Ben Türkiye'nin vatan bütünlüğünü savunmaya devam edeceğim. Türkiye'nin üniter devlet yapısını savunmaya devam edeceğim. Şehitlerimizin aziz hatıralarını dillendirmeye devam edeceğim. Bakın bir hususu söylüyorum. Bu adamların terörsüz Türkiye diye Türkiye'nin geleceğine dinamit koyduğu süreçte kürsüye çıkan her İYİ Partili milletvekili kürsüde şehadet tarihine göre şehitlerimizi anmıştır. Onlar nasıl mapushanelerdeki arkadaşlarını anıyorlarsa biz vatanın bağrına teslim ettiğimiz evlatlarımızı anıyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Milletvekillerimize de bu emekleri için teşekkür ediyorum. Bir süreç başlattılar. Önce İmralı'yla bir trafik kurdular. Terörle müzakere edilmez, mücadele edilir. Dolayısıyla terörist başının yol göstericiliğinde tanzim edilmiş bir sürece sıcak bakmamızın mümkün olmadığını ifade ettik. Herkes birbirini kapılarda güler yüzle karşıladı. Bu adamların yaşama geçirdikleri ihanet projesine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde karşı çıkan tek bir siyasi parti vardır. Tek bir siyasi genel başkan vardır. O da benim ve İYİ Parti'dir. Bakın açık ve net olarak söylüyorum.
Kimileri sevindirik olmuşlardır. Bu süreç, hiç merak etmeyin, başıma bir şey gelmez. Sizin dualarınız varken bana hiçbir şey olmaz anam. Sen rahatına bak. Sen rahatına bak. Bunları yaşayacağız, bunlar olacak. Ama sonunda da göreceksiniz, adalet yerini bulacak. Hep anlattıklarımız şeyler gerçek oluyor. Bakın dün 3 gündür devam eden kongrenin sonuçlarının açıklanacağını ifade ettiler. Dediler ki PKK açıklama yapacak, kongresinin sonuçlarını bildirecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni PKK'nın topladığı kongrenin sonuçlarına mahkum edenlere yazıklar olsun. Cenab-ı Allah müstahaklarını versin diyor. Türkiye bir beladan kurtulacak da onun reçetesini eğer PKK kongresi şayet belirleyecekse buna sebep olanların yaşayacağı utanç, beddua etmeye hiç gerek yok Pakize anne. Bunların yaşayacağı utanç mahşer gününe kadar onlara yeter. Şimdi PKK açıklama yapacak diye milleti televizyonun başına diktiler. Açıklama DEM'den geldi. PKK hala herhangi bir şey açıklamış değil. Ama PKK'nın zaten siyasi uzantısı ve sözcüsü olduğunu ifade ettiğimiz DEM eş başkanları ve bu İmralı'daki süreci sürdüren, o süreçte aparat olarak kullanılanlar açıklamalarda bulundular. Görülen ve anlaşılan odur ki hedeflerinden ve niyetlerinden zerre vazgeçmemişler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin önüne bir takım şartlar koyuyorlar. Bakın bu şartlardan bir tanesi Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğe kavuşturulması halidir. Abdullah Öcalan'a fiziki özgürlük istiyorlar. Hatta iktidara yakın bir gazetede de Abdullah Öcalan'ın gizli kapaklı bir şekilde Ankara'ya getirildiği ve gözünden ameliyat olduğu ettirildiği söyleniyor. İmralı'dan Abdullah Öcalan'ı alıp onu Ankara'da gözünden ameliyat ettirmek yani hukuki yollarla mümkün olabilecek bir şey değildir. Dolayısıyla bir kişinin emretmesi, birkaç kişinin de o emre uyması, onu Ankara'ya getirmesi ve ameliyat ettirmesiyle ancak bu gerçekleştirilebilir. Abdullah Öcalan'ı gözünden ameliyat ettirenlere söylüyorum. Hem Abdullah Öcalan'ın gözü çıksın hem de bunu yapanların gözü çıksın diyorum.
Tek adamın iki dudağının arasından çıkan kelamlara Türkiye teslim edilmiştir. Madem ki bütün muradımız PKK denen örgütün kongresinden çıkacak sonuca göre şekillenecekse o zaman kim neyi konuşuyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ne ihtiyaç vardır? Siyasi partilere ne ihtiyaç vardır? Siyasi partilerin sözcülerine ne ihtiyaç vardır? Bir adam çıkıyor, ortağıyla birlikte Türkiye'yi istediği yöne doğru sevk ediyor. Bir diğeri açıklama yapıyor. Bu süreçle alakalı diyor en büyük rol Sayın Devlet Bahçeli'ye aittir. Çünkü bu kapıyı aralaması, bu çağrıyı yapması onun için çok önemli bir risktir diyor. Ama bütün bunlara rağmen bu riski göze almış, Türkiye'nin geleceği için böyle bir riske katlanmış ve bugün görüyoruz ki almış olduğu risk barışın ortaya çıkmasına önemli bir katkı sağlamıştır diyor. Yani Devlet Bahçeli risk almış, siyaseten bir risk almış, o da ortaya barış çıkarmış. Biz bu filmin aktörlerini tanıyoruz. Bizim merak ettiğimiz aktörler değil, senaristlerdir. Gerek Devlet Bahçeli'ye, gerekse Tayyip Erdoğan'a, Türk milletinin ve şehit analarının beklentisinin hilafına bu kararları aldıranlar kimlerdir? Onların da maskesini günü geldiğinde yüzlerinden indireceğimizi bilmenizi istiyorum. Onları da kendi hallerine bırakmayacağımızı, ister okyanusun ötesinden, ister başka bir yerden talimat alsınlar, mutlak surette onların da maskelerini indireceğimizi bilmenizi istiyorum. Efendim risk almış. Kim risk almış? Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan risk almış. Siz risk falan almadınız. Siz bu milletin geleceğini pazarladınız. Asıl riski alan şehit anaları, şehit eşleri, şehit evlatları, şehit kardeşleri, gazilerimizdir. Asıl riski alanlar Manisalı İsa Karaaslan, Sivaslı Asım Özden, Mardinli Aydın Acun, Trabzonlu Muhammed Yıldız, Antalyalı Ali Boşgelmez, Ardahanlı Sezgin Yolcu, Çanakkale'li Ramazan Kale ve Aybüke öğretmendir. Asıl risk alan şehit kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk'tür. Asıl risk alan şehit Fırat Çakıroğlu'dur. Siz neyin riskini aldınız?
Bir diğeri başka bir açıklama yapıyor. O da diyor ki Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da iradesiyle biz bunu gerçekleştirdik. Hani derler ya, Allah'ın emri peygamberin kavliyle diye kız isteme törenlerinde. Devlet Bey'in çağrısı Tayyip Erdoğan'ın da iradesiyle. Doğru, buradan iktidar sahiplerine sesleniyorum. Siz ne yaparsanız yapın. Devlet Bey'in çağrısı Tayyip Erdoğan'ın iradesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve Türk milletini PKK'ya gelin yaptırmayacağız. Herkes bunu iyi bilsin. Ve bu konuyla alakalı olarak da devleti yönettiğini zanneden mekanizmanın etkin şahsiyetleri baklayı ağızlarından çıkarmışlardır. Asıl mesele Suriye'de kurulan teröristandır. Asıl mesele odur. Türkiye'de herhangi bir hakimiyet alanı kalmamış bir örgütün yazıhanesini Suriye'nin kuzeyine taşıması için gerekli adımları atmak üzere batılı emperyalistlere söz verilmiş ve bugün o sözler yerine getirilmek isteniyor. Ayrıca PKK denen cani örgüte ve onun uzantılarına da bugün Türkiye'de sivil toplum kuruluşları muamelesi yapılıyor. Bakın, bunun sonunda Türkiye'nin refaha ulaşacağını, ekonomik kaynaklarını doğru bir biçimde kullanmasının önünün açılacağını, terör yüzünden kaybedilen imkanların telafi edileceğini de ifade ediyorlar. Türkiye'nin imkanlarının doğru alanlarda kullanılmasını temin edeceklermiş. Çünkü güvenlik harcamalarına çok fazla bütçeden pay ayrılıyormuş. Siz bu kafayla giderseniz Kıbrıs'ı da verirsiniz, Ege'deki adaları da verirsiniz, Trakya'yı da verirsiniz. Bir de göreceğim zaten yeni bütçe yapılırken savunma harcamalarında böyle bir süreç başlattınız, ne tür bir kısıntıya gidilecek, onu da göreceğiz ve zaman içerisinde takip edeceğiz. Biz eğer bunlara bir şey verdik diyorlarsa neyi verdiklerini açıklamak mecburiyetindedirler. Eğer üniter devlet yapısından vazgeçilmesini temin edecek bir anayasa değişikliği sözü verildiyse ki PKK'nın ve DEM'in beyanlarından onu görüyoruz, buna izin vermemiz asla ve kata mümkün değildir. Burada Abdullah Öcalan'a bir Hürriyet bahşedilmek isteniyorsa buna izin verebilmemiz asla ve kata mümkün değildir. Ne istediler, verdiler ve bu pazarlık masasını inşa ettiler, onu bilmiyorum. Eğer Abdullah Öcalan'a hürriyet vereceklerse, Abdullah Öcalan'a ve avanesine af vereceklerse, benim gazilerimin kollarını, bacaklarını, gözlerini de geri versinler. Toprağa verdiğimiz evlatlarımızı da ailelerine geri versinler. Bunu yapacak gücü ve iradesi olmayanların bizler adına karar verebilme hak ve yetkileri yoktur. Türkiye'de eğer milletimizin beklentisinin hilafına yüreğimizi incitecek bir takım kararlar yaşama geçirilmek istenirse, dün nerede duruyorsak yarınlarda da aynı yerde duracağımızın sözünü ve taahhüdünü veriyorum sizlere. Şehitlerimizin hakkını, hukukunu, şehit analarımızın gözyaşlarını, şehit eşlerinin, çocuklarının istikballerini bunlara pazarlamayacağım. Herkes bilsin ve emin olsun ki dün nasıl dediysem bugün de aynısını söylüyorum. Yarın da aynısını söylemeye ve haykırmaya devam edeceğim. Abdullah Öcalan'ı meclise getirmek isteyenler cesetlerimizi çiğnemeden getiremezler. Hakkımızı, hukukumuzu bize iade etmeden Abdullah Öcalan denen caniye af ilan edemezler. Herkes dursa da, herkes baksa da İYİ Parti olarak, Müsavat Dervişoğlu olarak dava ve kader arkadaşlarımla birlikte şehit ailelerinin derdiyle hemdert, haliyle hemhal olmak suretiyle mücadelemizi sürdüreceğimizden emin olmanızı istiyorum. Utanın, utanın. Utanın. Türkiye'yi 6 ayda nereye getirdiniz bir bakın. Abdullah Öcalan ve çetesinin 40 yıldır yapamadığını bir çağrı bir davetle 4 ayda 5 ayda yaşama geçirdiler. Buna sebep olanları bu millet affetmeyecektir. Milletin affetmediğini Cenab-ı Allah zaten affetmez. Şehit anasını, gazini ağlatan insanı bu millet ve Cenab-ı Hak zaten güldürmeyecektir. Onun için beddua etmeye gerek yok. Cenab-ı Allah bunların cezasını zaten verecektir.
Dedim ya, bu bir kalkışmadır. Tarih bu kalkışmaya çanak tutan ve ön ayak olanları asla affetmeyecektir. Tarih bugün Türkiye'yi terör örgütüyle masaya oturtan yöneticileri de asla affetmeyecektir. Tarih her bayram kabir başlarında hüzne boğulan evlatlarımızın ettikleri duayı, çektikleri acıyı kim ne yaparsa yapsın unutturamayacaktır. Şehit babasının cenazesinde yakasına fotoğraf takılırken toplu iğneyi babama batırmayın, canı acır canı diyen Alya'yı unutmayacaktır. Tarih, madem ki APO'ya istediğinizi veriyorsunuz, o zaman Alya'nın babasını da, kahraman şehitlerimizi de, gazilerimizi de onlardan ne aldıysanız geri verin diyenleri hatırlayacaktır. Tarih hainleri değil, kahramanları yazacaktır. Dost düşman bunu iyi bilsin, açıkça söylüyorum. İsteyen istediğiyle el sıkışabilir. İsteyen istediğinin fotoğrafının çerçevesini sevebilir. Bize onun bunun fotoğrafının çerçevesini sevenler değil, şehit tabutuna sarılarak ağlayanlar gereklidir. Ve bu mücadelenin sonuna kadar tarafı olacağımı iyi bilmenizi istiyorum. İsteyen istediği yerde saf tutsun. Ben şehit analarının, şehit eşlerinin, şehit evlatlarının, şehit bacılarının, şehit kardeşlerinin ve gazilerimizin ailelerinin yanında olmayı sürdüreceğim. Bunun size sözünü veriyorum. Allah yukarıda şahit, siz de burada şahit olun. Sahipsiz değilsiniz, biz varız, biz büyük bir aileyiz Allah'ın izniyle. Hepinize saygılar sunuyorum.